İsmim Ayşegül Karaca, bin dokuz yüz seksen bir doğumluyum. İstanbul Üniversitesi Edebiyat Fakültesi Felsefe Bölümü mezunuyum. Aynı zamanda Anadolu Üniversitesi Halkla İlişkiler Bölümünde öğrenimime devam etmekteyim. E, iş tecrübeleri olarak e, ilk iş tecrübem Ajans Vega Reklam ve Limited şirketinde ofis, ofis asistanlığıyla başladım. Daha sonra Probil Bilgi İşlem e, A, e, Anonim Şirketi'nde resepsiyonist artı santral operatörlüğü artı idari işler asistanlığı olarak görevime devam ettim. Daha sonra Netron'la tanıştım. Hürriyet İnsan Kaynakları'nı uzun zamandan beri takip ediyorum. Hürriyet İnsan Kaynakları'nda Netron'un bir projesini gördüm. İşsizin projesi ve bu projeye katılmak için başvurdum. E, belli bir sınav e, sınavdan geçtik ve bu sınavı geçtikten sonra projeye katılma hakkı kazandım. Projede Microsoft Office programlarına yönelik ve İngilizce yönelik eğitim aldım. Microsoft Office programlarını ve İngilizcenin iş İngilizcesi anlamındaki TOEIC sertifikasını elde ettim. Bu sertifikalar e, iş başvurularımda çok etkili oldu. E, İngilizcem e, bulunmuş olduğu düzeyden biraz daha yükseldi. E, ve bilgisayar e, bilgim çok daha e, netleşti ve çok daha pratik, pratik kazandırdı bana. E, daha sonra Netron'un beni yönlendirmesiyle PricewaterhouseCoopers Denetim ve Danışmanlık Hizmetleri şirketine girdim. Burada denetim bölümünde denetim müdürlerine asistanlık yapıyorum. Raporlamalar konusunda Microsoft Office programlarına yönelik aldığım eğitim çok yardımcı oluyor. Aynı zamanda İngilizcemi kullanabiliyorum. Bu nedenle Netron'da aldığım bu iki eğitim benim için, iş kariyerim için çok önemliydi. Netron benim için çok önemli. Benim için bir okul oldu, artı bir okul oldu. Üniversite kadar değerli. Şu an hala PricewaterhouseCoopers'a devam etmeme rağmen Netron'da aldığım eğitimler sayesinde ve sahip olduğum sertifikalar sayesinde hala bana iş teklifleri gelmekte ve değerlendirmekteyim. Kendini geliştirmek isteyen, bulunduğu mevkiden yükselmek isteyen veya kendisine artılar kazandırmak isteyen herkese tavsiye ediyorum. Netron güler yüzlü personeliyle, bilgili eğitmenleriyle ve vermiş olduğu kaliteli eğitimle kişinin kendisine daha da fazla prestij kazandıran çok önemli bir okul.